Merhaba arkadaşlar, bu videoda size yazdırma alanı belirlemeyi ve boşlukları silmeyi anlatacağım. İkisi de e, çıktı alırken oldukça sıkıntı yaratan durumlar. E, basit bir şekilde bunları halledeceğiz. İlk olarak e, yazdırma alanında nasıl göründüğüne bir bakalım. E, sıkıntı yaratacak bir biçime döndürelim. Şu anda herhangi bir sıkıntı yaratmayacak şekilde tek sayfada yazdırabiliyoruz. E, biraz önceki sayfa düzeni ayarlarını anlatırken bunları değiştirmiştik. Hemen eski haline getirelim. Kenar boşluklarımızı da ayarlayalım. Kenar boşlukları normal işaretliyorum. Ee, tekrar yazdıra tıkladığımda hala herhangi bir problem yok. Şu anda şu şekilde bir ayar yapalım. Ve buradaki ayarları da açtığımız zaman evet. Sayfamız biliyorsunuz göründüğü gibi kılavuz çizgisi burada görünüyor. Hemen aynı tablodan bir tane daha kopyalayıp yapıştırıyorum ve bu şekilde e, artan kısımları nasıl ayarlayacağımızı ekleyelim. Gördüğünüz gibi şu anda e, sayfamız taştı. İkinci bir yan sayfaya geçti. Bunun anlamı şu: yazdırdığım zaman e, sığmayan kısmım, yani gördüğünüz gibi ilk sayfam, e, ikinci sayfamda teknolojik yardım yazan kutu sığmadığı için yan sayfaya geçti. Üçüncü sayfada ise e, ilk ikinci kopyalayıp yapıştırdığım tablonun ilk kısmı var ve ikinci kısmı var. Peki bu şekilde taşma olduğu zaman nasıl yapacağız? Ee, şöyle bir durum olabilir. Biraz küçülterek göstereyim bunu. Bu şekilde bir veriniz olabilir ama e, kullandığınız buradaki hesaplamaları e, yazdırmak istemeyebilirsiniz. Bu durumda nasıl yapacağız? E, daha şöyle küçük bir sayfa ayarlayalım. Yazdırmak istediğiniz alanı belirleyerek e, örneğin sadece bu bölümü yazdırıp diğer bölümde hesaplama kısımlarının yazdırdığınız sayfada görünmesini istemiyorsanız yazdırma alanı belirlemeniz gerekiyor. Yazdırma alanı belirlediğinizde sadece belirlediğiniz alandaki veriler yazdırıcıya çıkacaktır. Normal Excel sayfasında e, görünecektir bu veriler ama yazdırmaya tıkladığı zaman yazdırmayacaktır. Bunun için e, sayfa düzeni sekmesine geliyoruz. Yazdırma alanı belirleyeceğimiz olan bölümü seçiyoruz. Örneğin biz ilk tablodaki kısımların yazdırılmasının yeterli olacağını düşünelim. Yazdırma alanı sekmesine tıklıyorum ve en üstteki yazdırma alanı belirleme seçeneğini işaretliyorum. Şimdi tekrar bir baskı ön izleme yapalım. Biraz öncekiyle farkını görelim. Biraz önce gördüğünüz gibi üç sayfa vardı ve e, bu tablonun sağdaki ikinci tabloda görünüyordu. Şu anda sadece bir tane tablo var ve sayfa ikide e, taşan kısmı görünüyor. Bunu basit bir şekilde bir önceki kısımda anlattığım kenar boşluklarıyla ayarlayabiliyorduk. Darı seçersem otomatikman zaten sığacaktır diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Sığmadı. O zaman biraz ölçeği düşürmemiz gerekecek.
Ölçeğini normal hale çeviriyorum. Görünümden sayfa izleme tıkladığım zaman gördüğünüz gibi e, yazdırma alanını belirlemiş olduğum kısmı gösteriyor. Yaz, yani yazılacak kısımda gösteriyor. Diğer kısımdaki verilerin, yani buradaki veri olması şart değil. Altında da olabilir bu veri. Herhangi bir yerinde ne kadar veri varsa onları yazdırma alanına taşımıyor. Hemen altta da bir örnek yapalım. Mesela sayfanın altında farklı bir yazı olsun. Hemen sayfanın izleme yapıyorum. Gördüğünüz gibi sadece yazılacak beyaz kısmıyla belirtilen bölümü yazdıracak. Diğer kısımlar ise görünecektir. En sık karşılaşılan başka bir sorundan değineceğiz. Ee, farklı yerlerde biçimlendirmeden dolayı taşan kısımlar oluyor. Ve bunlar e, yazdırma menüsünde gereksiz yere sayfa israfına neden oluyor. Şu tablomuzu kaldıralım ilk önce. Örneğin bazen e, oluyor, başımıza geliyor. Benim de geldi oldu. E, biçimlendirme yaptığımız zaman, özellikle tablo eklediğimiz zaman e, mesela bazı kısımlarını siliyoruz ama e, en sondaki genelde şu şekilde kalıyor. Bir tane tabloyu unutuyoruz. Eğer yazdırma alanında belirlemediysek, e, hemen yazdırma alanını bir temizleyeyim. Eğer yazdırma alanında belirlemediysek, özellikle hücre şeklinde yaptığımız, e, yani tüm e, satırı yaptığımız e, biçimlendirmede sıkıntı yapıyor. Mesela e, sık yapılan sorun, e, problemlerden biri bu biçimlendirmeyi tablodaki kenarlıkları ayarlarken bazı arkadaşlar tüm sütunu seçerek ayarlıyor. Mesela tüm sütunu seçip ayarladım. Aşağı doğru sonsuz sütuna kadar gidinceye kadar, son sütuna gidinceye kadar e, bu şekilde bir e, veri akışı sağlanıyor. Bu durumda gördüğünüz gibi ikinci sayfa boş, üçüncü sayfada gereksiz boş hücreler meydana geliyor. Bunu engellemenin basit bir yolu var. E, ilk yolu gösterdiğimiz zaten sayfa düzenindeki yazdırma alanı belirlenmesi. Eğer e, bu şekilde belirli bir alanınız yoksa, örneğin buradaki alttaki verileri yazdıkça devam eden bir sayfanız varsa her seferinde yazdırma alanı belirlemek zorundasınız. Onun için bu şekilde arta kalan artık e, verilerinizi kısa yoldan temiz, nasıl temizleyeceğinizi anlatacağım. E, bunun için örneğin verimiz sadece bu tablo olsun. Bunun altı ve üzerindeki bunun gibi artık sayfaları sille, silmek istiyoruz. Onun için tablomuzun bittiği sütunun bir yan sütunu olan, yani şu an için G sütununu komple seçiyorum. Daha sonra Shift ve Ctrl tuşlarını aynı anda basıyorum. Shift Ctrl tuşlarını aynı anda basıyorum ve sağ ok yaptığım zaman o tablonundan itibaren sağa kadarki tüm satırları seçiyor. Pardon, sütunların hepsini seçiyor. Gördüğünüz gibi seçili. Hepsini seçmiş oldum. Bunları siliyorum. Aynı şekilde tablonun bitmiş olduğu satırın bir alt satırına gelip seçiyorum. Ctrl Shift. Buraya isterseniz not edeyim. Ctrl artı Shift artı yön tuşu.
Yön tuşu e, sütunları seçerken tabii ki sağ olacak. Sağa doğru gideceğiz. Aynı şekilde satırları seçersen, seçerken de aşağı doğru gideceğiz. Çünkü bu şekilde seçim yapacağımız için. Aynı şekilde satırı seçiyorum, on beşinci satırı. Kontrol, Shift ve Alt ok tuşuna aynı anda bastığım zaman o e, tablonun bittiği satırdan itibaren ki aşağı kadarki tüm satırları seçmiş oldum. Sonra yapılacak e, işlem basit. Sağ tık yapıp şuradaki e, satır sayılarının bulunduğu menüde sağ tık yapıyorum ve sile tıklıyorum. Şu anda bu tablonun sağındaki ve aşağısındaki tüm verileri temizlemiş oldum. Hemen yazdırma alanından bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi tek sayfa, herhangi bir fazladan veri yok. Ee, öbür türlü e, elle silmek istersek e, sıkıntı oluyor. Mesela bir tane seçeyim. Her zaman tabii tüm satır seçilmiyor. Şu şekilde bir bu e, en büyük sıkıntıyı bu e, kenarlıklar yapıyor. Silerken, e, kaldırırken sütunlar aşağıdaki verileri unutuyor. Mesela e, genelde en sık karşılaşılanı söyleyeyim ben size. Gördüğünüz gibi tabloda yazdırırken herhangi bir sıkıntı yok gibi ama aşağıda burada silmeden kaynaklanan eksik kalmış, silmeyi unuttuğumuz bir e, biçimlendirme bölümü kalıyor. Veya bu veri de olabilir. Önemli değil. Yazdırmaya tıkladığımız zaman bunu e, yaz, tabii ki biz ilk sayfaya odaklandığımız için, verinin olduğu sayfaya odaklandığımız için aşağıda kalan verileri göremiyoruz. O yüzden boş sayfa, gördüğünüz gibi üçüncü sayfada yarısı, dördüncü sayfada fazladan üç tane sayfa yazdırmış olduk. Bu verileri tek tek elle aramak e, zor olabilir. O yüzden mesela işlemimizi yapalım. Kontrol Shift sağ tuş yaptım. Sil diyorum. Aynı şekilde Kontrol Shift aşağı ok yapıyorum. Sil diyorum. Bakalım yazdırma alanına. Tek tek o verileri aramama gerek kalmıyor. Tek sayfa. Gördüğünüz gibi fazlalık olan o e, parçaların hepsini e, çok basit bir işlemle birkaç saniyede yok etmiş oldum. Yazdırma alanında diğer bir çözüm ama dediğim gibi yazdırma alanı, örneğin burayı bir yazdırma alanı olarak belirledik. Ama daha sonra e, altına başka bir veri girdik. Bu veriyi almayacaktır. Hemen onu da kontrol edelim. Mesela yeni girdiğimiz veriyi yazdırmayacaktır. Yani e, dinamik bir sayfanız varsa, süregelen ve altına doğru devam ettiğiniz bir veri sayfası varsa yazdırma alanı belirleme seçeneği tam olarak çözüm sunmayacak. Ama bu şekilde gösterdiğim şekilde sağındaki ve aşağısındaki tüm sütunları ve satırları seçip silerseniz e, kesin olarak bu fazlalıklardan kurtulmuş olacaksınız. Böylece gereksiz sayfa israfından da kurtulmuş olacaksınız. E, sayfa e, temizleme ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.